Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Bir söz vermiştim arkadaşlar. Onu gerçekleştireceğim size söz verdiğim gibi. Bugün Destan dizisi hakkında bazı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Destan 2 bölüm oldu arkadaşlar. Destan her salı günü saat 8'de ATV'de arkadaşlar. Güzel bir dizi oldu. Dizi çıkarmışlar. Mehmet Bozdağ'a ya buradan çok teşekkür ediyorum yapımcımıza. Güzel bir dizi çıkarmışlar. Başrollerini Ebru Şahin, Edip Tepeli, Selim Bayraktar, Deniz Barut'un paylaştığı dizi her salı günleri saat 8'de ATV ekranlarında gelecek arkadaşlar. Bununla güzel oyuncu kadrosu oluşturmuşlar arkadaşlar. Teoman Kumbaracıbaşı var. İpek Karapınar, Elif Doğan, Burak Berkay Akgül, Burak Tozkoparan, Buse Meral, Ahmet Oğuz Süner, Ecem Sena Bayır, Esra Kılıç, Bilge Aydoğmuş, Osman Albayrak, Alper Düzen, Şahin Ergüney, Meltem Kumitan, Evren Eller olmak üzere güzel bir kadro oluşturmuş arkadaşlar. Çok güzel, ben diziyi beğendim. Çok iyi, güzel dizi olmuş arkadaşlar. Ben çok sevdim bu diziyi. Bu dizide destansı bir hikaye anlatıyor arkadaşlar. Bunların 9. yüzyılda güzel bir anı olacak. Ebru Şahin oradaki başrolümüz Ebru Şahin hanımefendi Akkız karakterini canlandırıyor arkadaşlar. Edip Tepeli de Edip Tepeli bir diğer başrol oyuncumuz da Batuka karakterine hayat veriyor arkadaşlar. Selim Bayraktar ise güzel bir karaktere hayat veriyor. Alpa Guana karakterine hayat veriyor. İpek Karapınar ise güzel bir karakteri var. Bunun da güzel dizi oldu arkadaşlar. Ben severek izliyorum bu diziyi. Projede yapımını Mehmet Bozdağ filmin üstlendi. Yapımcılığını Mehmet Bozdağ'ın üstlendi. Çok güzel bir dizi oldu arkadaşlar. Ve bu dizi hakkında güzel bilgiler vereceğim arkadaşlar size. Dizimiz eski zamanda bir tarihi dizi olarak belirtilmiştir arkadaşlar. Mehmet Bozdağ devamlı sürekli tarihi dizi çıkarıyor. Diriliş Ertuğrul, Bozdağ filmin dizisi. Kuruluş Osman, efendime söyleyeyim, Destan başladı. İki tane tarihi dizisi var Mehmet Bozdağ'ın. Kuruluş Osman da var. Kuruluş Osman ise yarın saat 8'de ATV ekranlarında buluşacak arkadaşlar. Çok güzel bir proje oldu arkadaşlar. Ben severek izledim. Proje iyi bir proje arkadaşlar. Bu proje üzerinde bir yıl çalışılmış arkadaşlar. Bir yıl Çok bir zaman güzel bir proje hazırlamışlar gerçekten. İzleyiciyi ekrana kilitleyen bir dizi oldu arkadaşlar. Ve salı günleri geçen hafta salı günü tüm dizileri ezdi geçti ve birinciliğe oturdu arkadaşlar. Destan dizimiz inşallah bu ikinci bölümde de zirvede olur. Biz severek istiyoruz. Yani ilk bölüme bakarak güzel bir reyting ve total grubunda AB grubu, ABC grubunda çok güzel bir reyting aldı arkadaşlar. Ve güzel reytingleri de almaya devam edecek arkadaşlar. Ben severek izliyorum. Çok güzel izliyorum bu diziyi. Arkadaşlar bir de güzel proje olacak yakında. Güzel projelerimiz de olacak. Güzel bir proje çıkarmış Mehmet Bozdağ Bey. Mehmet Bozdağ'a buradan çok teşekkür ediyorum. Destan dizisi oyuncularına da buradan bir selamlarımı göndermek istiyorum. Ebru Şahin hanımefendiye, Edip Tepeli beyefendiye, Selim Bayraktar beyefendiye, Deniz Barut hanımefendiye, Teğmen Kumbaracıbaşı beyefendiye, İpek Karapınar hanımefendiye, Elif Doğan hanımefendiye, Burak Berkay Akgül beyefendiye, Burak Tozkoparan beyefendiye, Buse Meral hanımefendiye, Ahmet Olgun Süner beyefendiye, Ecem Sena Bayır hanımefendiye, Esra Kılıç hanımefendiye, Bilge Aydoğmuş hanımefendiye, Osman Albayrak beyefendiye, Alper Düzen beyefendiye, Şahin Ergüney beyefendiye, Meltem Pamirtan hanımefendiye, Evren Erler beyefendiye çok selamlarımı iletiyorum. Yani güzel bir proje çıkardınız. O Ebru Şahin'in Akkız karakterini, Akkız'ı oynaması benim yani beni aldı arkadaşlar. Çok güzel oynuyor. Ebru Şahin hanımefendiye buradan özel selamlarımı iletiyorum. Çok güzel bir proje çıkarmış Mehmet Bozdağ beyefendiye de. Biz de buradan çok teşekkür ediyoruz. Ben kısmet olursa İstanbul'a gidip Bozdağ filmimin yapım şirketine varacağım arkadaşlar. Orada bir Mehmet Bozdağ beyefendi ile görüşmek istiyorum. Biz de Fatih Sultan Mehmet Han adlı bir dizi çıkaracağız. Yapımını da Bozdağ filme vereceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir dizi oldu arkadaşlar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videodan haberdar olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.